Bu tablonun birinciliği kazanmasındaki sebep, sanatçısının basit bir mahalle çevresini bir masal atmosferi içinde verebilme kudretidir. Okullar arası bir resim müsabakasında bu derece ruhlu, böylesine derin anlamlar taşıyan bir eserin çıkışı, bütün eğitimciler hesabına göğsümüzü kabartmıştır. Sizlere bu çalışkan kızımız hakkında bilgi vermekten zevk duyacağım. Genç ressamımız Türkan, fırçasındaki ve renk dağıtımındaki ustalığı yanında dersleri bakımından da başarıdan başarıya koşmuş, iftihar listelerine geçmiş, fakirliğini çalışkanlığıyla yenen övünülecek bir öğrencidir. Bunun yanında çıktığı fakir çevreyi küçümsemeyip tablosuna konu yapmış, fakir mahalleye ışıl ışıl renkleriyle umut dolu bir hayat katmıştır. İşte hepimizin iftihar edeceği sevgili kızımız Türkan'ımız.
Kendini boşuna harap ediyorsun Ekrem. Ölenle ölünseydi yeryüzünde insan kalmazdı. Gazetedeki resmin yüreğinin yarasını tazelediğini biliyorum. Tıpatıp benziyor ona. Bugün görmeye gideceğim onu.
Faik amca! Faik Amca! Faik amca! Sizin eve koskocaman tayyare gibi bir otomobil geldi.
Otomobil mi gelmiş?
Bu beklenmedik ziyaretimin sizleri şaşırttığını biliyorum. Rahatsız edişimin sebebi oğlum. Daha doğrusu onun başından geçen acı bir aşk hikayesi. Kalbini çok güzel bir kıza kaptırmıştı. Seviştiler ve evlenmeye karar verdiler. Evlenecekleri gün düğün otomobilini en nefis çiçeklerle donatmışlardı. Fakat elin bir kaza, arabayı süsleyen bu sade çiçeklerine bir cenaze çelengi vazifesini gördürdü. Kızcağızı nikah yolu üzerinde kaybettik. Bu beklenmedik kaza, ayrıca oğlumun yüzünde bir yara, kalbinde ise silinmeyen bir matem izi bıraktı. Şimdi bu iki yaranın tesiriyle nefes alan bir cesetten farksız, ölümü özleyen acı bir hayat sürüyor köşkümüzde. Dünkü gazetede çıkan kızınızın resmi, kalbime sıcak bir ümit ışığı saçtı. Mucizevi bir tesadüf eseri kızınız, kazada kaybettiğimiz gelinime benziyordu. İki damla suyun birbirine benzeyişi kadar. Size bir kurtuluş ümidi gibi sarılarak koştum. Evladımın yüzündeki yaraya karşı tahsili, terbiyesi, asaleti ve muazzam bir serveti var. Kızınızla birlikte sizleri de ihya edebilecek bir servet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğluma istemeye geldim. Ne diyeceksiniz bilmem.
Vallahi benim diyeceğim bir şey yok. Bir kere kızıma sormalıyım dedim.
En iyisi hayır diyecektiniz.
Üç kuruş için fabrika köşelerinde sürünen birinin böyle bir kısmete hayır demeye dili varır mı? Sen de iyi düşünürsen...
Hayır dememe sebep düşüncesizliğim değil baba. Evet, çok çektiniz, çok çektik. Ama aynı fakir hayatı sizler kadar ben de tattım. Kışın dondurucu soğuklar sizler kadar beni de titretti. Ekmeksiz gecelerimizin uykularımdaki sancısını sizler kadar ben de duydum. Ama gene de yılmadım baba. Çalıştım, didindim. Tam istikbalimin kapıları açılırken çirkin bir adamın acılarına neden ortak olayım? Ben paradan çok güzelliğe, insanlığa aşığım. Hayatım boyu güzel şeyler bekledim baba.
İyi ya, beklediklerin ayağına geldi. Şahane köşkler, pırıl pırıl otomobiller, elbiselerin en güzeli, hizmetçiler, uşaklar.
Bunlara karşılık yüzüne bakılamayacak kadar çirkin bir koca. Bunu istemeyin benden. Böyle bir insanla evlenemem baba.
Cevabı yarın verecekler. Seni karanlık dünyandan, şu bitmek bilmeyen piyanondan bu cevap kurtaracak. Dinliyor musun Ekrem? Düşün, hayalinde yaşattığın güzellik, sesiyle, kahkahasıyla, her şeysiyle karşında olacak artık. Yeter, kes şunu! Sana saadeti getirmeye çalıştığımı anlamıyor musun? Bu kıza rastlayışımız Allah'ın bir lütfu. Şu sinir törpüleyen piyanondan uzaklaş da hayata dön biraz. Ekrem, yavrum, yalvarırım dinle beni. Çalma şunu! Çalma demem, bağırmam, seni kırmak için değil, saadetini düşündüğüm içindi. Kuruntularından, karanlık dünyandan çıkıp gene eski Ekrem olmanı istiyorum. Bundan başka hiçbir düşüncem yok. Bu zenginlik içinde bir ölü hayatı süreceğine, gittiğim gecekondulardan birinde yaşayan, yoksul, fakat mutlu bir insan olsaydın keşke. Keşke biz de onlardan biri olsaydık. Ama istesen gene de olabilirsin. Çık şu karanlık dünyandan, dolaş biraz. Oralarda senden daha büyük talihsizliklere uğramış, kollarını, bacaklarını, gözlerini kaybetmiş insanlara rastladım. Çok acı çekmişlerdi. Ama hiçbiri yaşama sevincini senin kadar kaybetmemişti. Cevap ver Ekrem, cevap ver! Susman öldürecek beni!
Zavallı kuşcağızdan ne istediniz? Biri silahını çekip oynayan kardeşinizi, eve ekmek getiren babanızı vursaydı iyi mi olurdu?
Bir baba olarak bütün gücümle ikna etmeye çalıştım ama maalesef evet dedirtemedim.
Ama niye? Oğlumun nesini beğenmedi ki?
Nasıl söyleyeyim bilmem ki. Her genç kız gibi onun kalbinde de bir peri padişahının oğlu yatıyor. Aslında şu saray gibi köşkün, sinemada bile göremeyeceği bu yaldızlı eşyaların, bütün bu güzelliklerin değerini bilse, yüzdeki ufak bir yarıyı düşünmezdi bile.
Yanlış hareket ettik anlaşılan. Aslında kızınızla sizin değil, benim konuşmam gerekiyormuş. Müsaade edersiniz herhalde.
Benden acınıza ortak olacak başka bir şey isteseydiniz, yardım etmek en büyük zevkim olacaktı. Ama siz doğrudan doğruya beni istiyorsunuz.
Nasıl olsa biriyle evlenmeyecek misiniz kızım?
Evet ama gönlümün istediği biriyle.
Belki oğlumu da seversiniz.
Yalan sevmediğim için açık söyleyeyim hanımefendi, sevemem. Çünkü ben hayatım boyunca bu fakir çevrede güzellik ve insanlık aradım. Bu fakirliği, bu acı çeken insanları öylesine çizdim ki tablom birincilik kazandı. Oğlunuzu mesut etmek için kendi saadetimi baltalayamam.
Kötülükler içinde güzellikler aramanız ümit verdi bana. Dinle kızım. Teklifime evet demen yaşayan bir ölüyü diriltecek. Akıllı bir kız için bir adam yaratmanın zevkini tatmak, yakışıklı birine aşık olmaktan çok daha zevklidir. Güzelliği sevenin kalbi de güzel olur. Buna inandığım için hayatımda ilk defa olarak yalvarıyorum kızım. Sana yalvarıyorum.
Çok zor bir şey istiyorsunuz benden.
Zor şeyler üstün kişilerden istenir. Arzu edersen bu evliliği tahdit de edebiliriz. Mesela bir yıl. Mesut olmazsan ayrılırsın. Kabul ettiniz mi? Evet mi?